Bir Nilüfer hayal ediyorum. Bir Nilüfer hayal ediyorum, hamuruna insan sevgisi katan. Bir Nilüfer hayal ediyorum, sokaklarını şair adlarıyla donatan. Bir Nilüfer hayal ediyorum, kendini huzura bırakan. Bir Nilüfer hayal ediyorum, içinde insanların hep mutlu olduğu. Bir Nilüfer hayal ediyorum, sevgilerin paylaşarak arttığı, acıların azaldığı, aşkın ve sevdanın bol olduğu. Bir Nilüfer hayal ediyorum, geleceğe umutla bakan. Bir Nilüfer hayal ediyorum, insanların birbirine gülümseyerek selam verdiği. Yine bir Nilüfer hayal ediyorum, komşuluk ilişkilerinin güçlü olduğu. Bir Nilüfer hayal ediyorum, herkesin birbirine saygı duyduğu. Bir Nilüfer hayal ediyorum, çocukların sokaklarda koşup cıvıl cıvıl oynadığı. Bir Nilüfer hayal ediyorum, gençlerin umut dolu hayaller kurduğu. Yine bir Nilüfer hayal ediyorum, yaşlıların huzur içinde yaşadığı. Yine bir Nilüfer hayal ediyorum, herkesin kendini evinde hissettiği. Değerli Nilüferler, kıymetli hemşehrilerim, bugün burada Nilüfer'imizin geleceğine dair heyecan vereceğim, veren projelerimizi sizlerle paylaşmak için bir araya geldik. Bu şehrin güzelliklerini ve potansiyelini her biriniz gibi ben de tabii ki çok iyi biliyorum. Ve işte bu potansiyeli en üst düzeyde değerlendirilecek, Nilüfer'i daha da ileriye taşıyacak projelerle karşınızdayız. Nilüfer potansiyelden aldığı güçle, doğasıyla, insanlarıyla Bursa'nın ön, en özel ilçesidir. Ne mutlu bana ki bu ilçede, Nilüfer'de ilçe başkanı hizmet olarak hizmet etmek, meclis üyesi olarak hizmet etmek ve şimdi de sizin karşınıza belediye başkan adayı olarak gelmek beni son derece mutlu ediyor. Son yirmi yılda dünyada, ülkemizde çok değişti. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ancak üzülerek görüyorum ki Nilüfer bu değişime son yıl, yirmi yılda maalesef ayak uyduramadı.
Ülkemizin yakaladığı gelişim ilçemizde aynı oranda yansımadı. Bilim ve teknolojideki gelişmelerin gündelik yaşama her geçen gün daha da etki ettiği yepyeni bir dünya var artık. Bunu hepimiz biliyoruz. Hayatın hemen her alanında yerini almaya başlayan akıllı teknolojiler, yapay zeka kullanımlarının bir çığ gibi katlanarak büyümesi ve kent teknolojilerinin entegrasyonu, enerjinin üretimi ve depolanmasındaki akıl almaz değişimler geleceğin şehirlerine dair bize bir takım işaretler veriyor. Dolayısıyla şehirler dünyadaki hızlı değişime ayak uyduran, cesur, bilimin ve teknolojinin gereklerini yerine getiren ama şehir ve insan arasındaki organik ilişkiyi de asla göz ardı etmeyen, insan öncelikli, hizmet odaklı bir yönetim anlayışına ihtiyaç duyuyor. Biz buna gerçek belediyecilik vizyonu diyoruz. Bu vizyon hem bugünün değişen taleplerini daha kolay ve kapsamlı karşılamak hem de geleceğin ihtiyaçlarına hazırlamak amacını taşıyor. Gerçek belediyecilikle gündelik politikaları bir yana bırakarak bilimsel verilere dayalı ve şehri tüm paydaşlarıyla bir bütün olarak ele alıp Nilüfer'imizi geleceğe taşıyalım. Nilüfer vizyonumuz ile ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Hizmet ve eser siyasetinden taviz verilmeyen, teknolojik ve dijital yaklaşımlardan yararlanarak yenilikçi ve öncü uygulamaların hayata geçirildiği, yerel hizmetlerin toplumun tüm kesimlerine ayrım gözetmeden ulaştırıldığı bir Nilüfer. Akıllı teknolojiler ve güncel yaklaşımlarını harmanlayarak başta ulaşım, trafik ve toplu taşıma olmak üzere problemlerine uygun sürdürülebilir projelerin hayata geçirildiği bir Nilüfer. Hizmet ve karar süreçlerinde her daim kamuoyunun talep ve görüşlerine başvurulan, kamu kaynaklarının şehirde adil ve hakkaniyetli dağıtımının sağlandığı, hemşehri hukukuna riayet edilen, hizmet kalitesinin her geçen gün yükseltilerek sürdürülebilirliğinin mümkün kılındığı bir Nilüfer. Ailelerin, kadınların, çocukların, gençlerin, engellilerin, yaşlıların, gazilerin, şehit yakınları ve ihtiyaç sahiplerinin hizmetlerin merkezinde yer aldığı bir Nilüfer.
İstihdamdan eğitime, sağlıktan ulaşıma kadar her alanda dezavantajlı toplumsal grupların yönetime katılmasına, belediye hizmetlerinden eşit, adil ve hakkaniyetli bir şekilde yararlanmasına öncelik verilen bir Nilüfer. Mimarisi özgün, kimliğini ön plana çıkaran nitelikli kentsel tasarım uygulamalarına, tarihi ve kentsel birikimle uyuşum, uyumlu yerleşim alanlarına sahip, herkes için erişilebilir kentsel hizmetlerin sunulduğu doğaya ve çevreye saygılı bir Nilüfer. Sürdürülebilir şehirleşme modeliyle depremin yanı sıra küresel iklim değişikliğiyle artış gösteren sel, su stresi, tarımsal kuraklık gibi afet ve etkilere karşı dirençli, sosyal ve ekonomik riskler başta olmak üzere her türlü kırılganlığa karşı güvenli bir Nilüfer. Yenilenebilir enerji ekonomi, emisyon azaltımı, entegre atık yönetimi, yeşil ve dijital dönüşüm alanlarına yatırım yapan, bütüncül, özgün ve fark oluşturan eser ve hizmetlerle buluşan bir Nilüfer. Üniversiteler, teknoloji transfer bölgeleri, merkezi idare kuruluşları, belediye birlikleri, sivil toplum kuruluşları ve diğer tüm paydaşlarla beraber hareket eden, ortak akıl ile yönetilen katılımcı bir Nilüfer. Akıllı ve modern teknolojileri kullanarak şehir planlamasını, kentsel dönüşümü, sosyal politikaları etkili, verimli ve koordineli yönetmek için bütünleşik modelleri geliştiren bir Nilüfer. Nitelikli işgücü oluşturma ve sürdürülebilir kalkınma için girişimci ve yenilikçi uygulamaların desteklendiği bir Nilüfer. Mahallelerin sosyoekonomik kalkınmasının desteklendiği, belediye hizmetlerinin bu mekanlara ulaşmasının kolaylaştırıldığı bir Nilüfer. Yine yapay zeka, büyük veri, açık veri, robotik teknolojiler, nesnelerin interneti, insansız hava araçları, dijital ikiz gibi yeni nesil teknolojilerin belediye hizmetlerine dahil edilerek hizmet kalitesinin yükseltildiği, vatandaşın hayatının kolaylaştırıldığı ve karar alma süreçlerine daha fazla katıldığı, katılımının da sağlandığı bir Nilüfer.
Etkin su yönetimi için dönüşen veya yeni oluşturulan yaşam alanlarının yağmur suyu toplama noktaları gibi unsurlarla donatıldığı suya önem veren bir Nilüfer. Tehlike ve acil durum sırasında vatandaşlarımızın bir araya gelmesini sağlayan güvenli toplanma alanlarının muhtemel afet sahalarına yakınlık ve ulaşılabilirlik kriterleri bakımından en üst seviyede hazırlıklı olacak şekilde tasarlandığı bir Nilüfer. Şehrin ve toplumsal hafızanın devamlılığını sağlayacak şehir medeniyet ilişkisini göz ardı etmeyen, mevcut şehir dokusu ile ilişkisini devam ettirebilen kültürel ve yeşil alanlarıyla gerçekten örnek olan bir Nilüfer. Gençler, kadınlar ve dezavantajlı gruplar başta olmak üzere toplumun tüm kesimlerinin üretime katılımını teşvik modellerinin geliştirildiği bir Nilüfer. Kamusal mekan tasarımında özel gereksinimli bireylerin, çocukların, yaşlıların, kısacası şehrin tüm sakinlerinin konforlu, kesintisiz ulaşımını sağlayacak, yaya hareketliliğini artıracak uygulamaların yaygınlaştırıldığı bir Nilüfer. Kadınların çalışma hayatına dahil olmasını kolaylaştırmak için kreşlerin, bakım merkezlerinin ve mesleki eğitim imkanlarının da artırıldığı bir Nilüfer. Kadınların yanı sıra engelliler ve yaşlılar gibi dezavantajlı grupların üretken hale gelmesinin ve kendi istekleri doğrultusunda çalışma hayatına katılımlarının desteklendiği bir Nilüfer. Değerli Nilüferliler, bu projenin hayata geçirilmesi için tabii ki sizlerin desteğine ihtiyacım var. Kardeşlerim, değişime hazır mısınız? Güzel. Değerli Nilüferli hemşerilerim, sözlerden biri, sizlerden biri, dostunuz, evladınız, kardeşiniz, güzel ilçemizi hak ettiği hizmetlere kavuşturmak, bilim ve teknolojinin önderliğinde Nilüfer'i değiştirmeye var mısınız? Güzel. Soruyorum. Herkesi kucaklayan, katılımcı, adil, demokratik, belediyecilik anlayışı ile ilçemizi birlikte yönetmek için değişime var mısınız? Güzel. İnsan öncelikli, hizmet odaklı anlayışla Nilüfer'e yeni eserler, yeni değerler kazandırmak için benimle birlikte değişime var mısınız?
Bu arzuyu benimle birlikte sizlerde de görüyorum. Gözler pırıl pırıl parlıyor. Nilüfer hazır. Sokakta geziyorum. Nilüfer kararlı. Bu sefer de Nilüfer gerçekten çok farklı. Öyle inanıyorum ki Nilüfer gerçek belediyecilik ile buluşturulacak. Şehir estetiği, kimliği ve ruhu olan, geleceği bugünden planlanmış, her bir ferdinin hayat kalitesini, yaşam standartını yükseltmiş bir Nilüfer'i birlikte inşa edeceğiz. Bu nedenle değiştir Nilüfer diyor, yerel seçimlerin hem ilçemizde hem ülkemizde bir demokrasi şöleni havasında geçmesini ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu toplantının Nilüfer'imizin potansiyelini en üst seviyede değerlendirecek projelerin hayata geçirilmesi için de bir adım olmasını cani gönülden diliyorum. Hepinize teşekkür ediyor. Ben sizlerle değişime varım kardeşlerim. Sağ olun, var olun, iyi olun, güzel olun, değişime hazır olun. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Prompterum yok. Prompter olsaydı daha rahat konuşabilirdim. Daha gözlerle temas kurabilirdim. Ama onu da onu da değiştireceğiz. Onu da değiştireceğiz. Çok değerli basın mensupları ve bizleri şu anda canlı yayında izleyen değerli Nilüferliler. Çok net şunu söyleyebilirim sizlere. Sahada da söylüyorum. Bana güvenebilirsiniz ve bana inanabilirsiniz. Söz veriyorum, söz veriyorum. Mevcutta yürüyen bütün yanlışları değiştireceğim. Doğru olanların üstüne daha fazla doğru katacağım. İyinin düşmanı en iyisi mantığıyla ben geliyorum, değiştireceğim, güzel şeyler yapacağım. İyi bir yönetim izleyeceğimden de kimsenin şüphesi olmasın. Kendi adıma şöyle diyorum sahada, hamdım, piştim, oldum. Hadi bakalım siz de bana destek verin. Nilüfer'i birlikte değiştirelim, güzelleştirelim, daha iyi bir Nilüfer'de yaşayalım.